Sevgili dost, tufandan önce kimse gökteki nehirleri bilmiyordu. Suyun ateşe dönüşebileceği kimsenin aklına gelmiyordu. Nuh'un keseriyle ne yaptığı fark edilmedi. Felaketle kurtuluş, bahtsızlıkla mutluluk arasında derin bir bağ var. Rakipler gibi yarış bırakılmıyor, galibiyet sevinci yaşanmıyor. Mutluluk ve felaket iç içe geçebiliyor. Üzüntüler günlük hayatımızı engelliyor. Mutluluk ulaşılmaz hayali bir istasyon gibi. Hüzün, yüzümüzde hangi elbiseyi giyeceğine karar veremiyor. Ruhumuz şartlardan daha çok mutluluğumuzun kaynağıdır. Hürriyet istememekse, reklamlar neyi çağırıyor? İmkan farklılıkları gözlerimizi nasıl ışıldatıyor? Pahalı giysilerin, çıplak ruhlara önerisini. Zift şelalesinde yıldızlar yerde, yılanlar dans ediyor, Hintli ateşte yürüyor. Cam esirlerine şaşmalı, hürriyet istememekse. Kim istemez ruhunu temiz bir pınara dayamak? Kim istemez meleklerle kucaklaşmak, cennetle müjdelenmek? Kim istemez gökten ilahiler duymayı? Mektup kağıdından kayık yapıp nehirlere bırakıyorum. Bebek Musa'nın sepeti kadar güvenli, Nuh'un gemisi kadar yalnız köpükler arasında.